Kanalıma hoş, kanalıma hoş, bunun susmasını beklemem gerekiyor. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, dangola, dangola, dalgona <laughs> kahve yapacağız.
Dalgona.
Allah aşkına dalgona bak.
Namı değer TikTok kahvesi. Biz bunu ablamla YouTube kanalı açmadan önce yapmıştık. Onun dışında ee, şey, ha, söyle.
Bir şey söyleyebilir miyim? Dalabilir miyim burada? Dalgona'yı kim keşfetti?
Abla. Ben tarifi unuttum.
Da. İşte tarif için malzemelerimiz.
Nescafe, Nescafe. İşte biz Tchibo kullanıyoruz. Kaç kaşık bunda?
Bir tane sen yapacaksın, bana niye soruyorsun?
<laughs> Şu an dalgona yapmayı öğreniyoruz. Videoma hoş geldin.
Bir yemek. Şimdi eğer tatlı kaşığı yapıyorsanız yarım yemek kaşığı. Şey yarım tatlı kaşığı.
<laughs> Yarım yemek.
<laughs> Tatlı kaşığı yapıyorsanız yarım yemek kaşığı.
Senin Türkçe hocam. Bir, yem bir kişi için bir yemek kaşığı.
Ve
Bunları yazacağım kenara.
aynen.
Ee, bir yemek kaşığı şeker.
Evet, şu an gösteriyorum.
Yine şunu çekeyim de bari. Şöyle kendimi nefis yemek tariflerine video atanlar gibi hissettim. Böyle hiç anlamam. Kuru karıştırırlar ya şeyleri. Her türlü karışacak.
Evet.
Ee, sonra su.
Su ne kadardı?
Bir, o da bir yemek kaşığıydı.
Bir mi iki mi? Hadi bakalım iki.
Bir yemek kaşığı. Burada bizim Sevil var. Ablam zengin bir <laughs> şey var ki neydi?
Var ki alıyorum oğlum. Lan var ki alıyorum, olmasa ne yapacağım ha? Olmasa ne yapacağım ha?
Evet.
Ben sana su koyayım dedim şuraya.
Aa, boş ver. <laughs> Aa, boş ver.
Umursama seviyen efsane.
<laughs> Şimdi burada özellikle bunu çek, tamam mı? Bu arada ben bu hikayeyi biliyorum ya. Ben hiç tam...
Bu iyi ama netlemedi. Hı, şimdi su bak Sebil. Şöyle Sebil kapatma.
Biliyorsun ki çok zekiyim. Ve aslan burcu olmama gerek yok.
Ay Sebil çıkıyor, delireceğim ya.
Çıksın boş ver, çok önemli değil. üç beş tane falan koyacağım.
üç beş saniye falan koyacaksan şu açıdan al o zaman. Ha?
İyi, okey mi? Yoruldum. Gerçekten niye bu kadar şey oldu? Köpük olmuyor bak. Video çekiyoruz ya. Normalde olur.
Ölçüm yanlış. Bir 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 değil miydi hepsi? Benden sonra kaç kere sen yaptın ya?
İlk önce ben bunu başka kahvelerle yaptığımızda koyu olmuştu. Bu sefer açık oldu. Niye bilmiyorum ama aynı kıvam yani. Sizinki de açık olursa hadi bir fark etmiyor onu söyleyeyim.
Şaşırmayın. <laughs>
İkincisi kıvamı şöyle köpük köpük olması gerekiyor. Çekiyor musun şu anda?
Sen havaya kaldır. <laughs> Yoruldum ben diyorum sana. Kameramanlık bana göre değil.
Böyle köpük olması gerekiyor. Bu şekilde bak kaşığa geldi. Anladın mı? Bak dökülmüyor. Evet. Şöyle olacak bakın arkadaşlar.
Aynen, hiçbir şekilde dökülmeyecek.
Aynen dökülmüyor. Aynen, bir de şey demiştim mi, tek şey. Yapmak daha kolay kavanozun içinde.
Evet.
Bu arada bunu karıştırarak da yapabilirsiniz. Ablam ilk başta öyle yapmıştı. Ama aynen çok uzun sürüyor.
Oo, on beş dakika.
Yani gerek yok.
Elle on beş dakika ve o kolu bir daha o gün unutun.
Aynen. Bir de kim uğraşır ki, işten gelmişim, okuldan gelmişim, kahve yapacağım. on beş dakika oluyor gerçekten.
Aynen.
Şimdi ay şey gibi oldu, Duygu Özaslan gibi dost kullanıyoruz arkadaşlar. Umarım altı yıl sonra YouTube'a devam ediyor olursam Sunny Side Up falan derim yani. O evreye geçeriz diye düşünüyorum. Sen biliyor musun o muhabbeti?
Tabii ki biliyorum Allah aşkına.
Hayır, Sunny Side Up biliyorsun da altı yıl önce dost süt kullandığını biliyorum.
Evet, evet. Mutfakta onda baktım. Ya ciddi bir ciddi bir e, sosyal medya takipçisiyimdir bebeğim biliyorsun.
Seni biraz ezikleyeyim dedim ama beceremedim. Beni de takip edin. Islattım. İşte böyle bu kadarcık buz koymanız yeterli. Bu kadarcık. Kaç tane? dört beş tane.
Aynen.
Size koydum.
Of çok güzel.
Koyuyoruz. Şu an var ya, muhtemelen yakın çekim yapman gerekiyor ve asla yapmıyorsun.
İşte o an. Evet, sen yakınlaştırırsın, ne olacak?
Şöyle.
Çok güzel.
Bayağı ev yapımı oldu.
Görüp bu zevki yaşayıp bu sihirli anın sonra nasıl bir kahveye dönüştü.
Abla ne iç?
Evet.
Aynen.
Wow. Bak şu an arka, arka planda sen varken dalgona çok güzel gözüküyor. <laughs>
Ben varım çünkü. Bu şekilde bir kahve oluyor. Bunu karıştırıyorsunuz, içiyorsunuz. Uzun lafın kısası, o internette gördüğünüz bu kadar katmanlara aldanmayın. Sizin yaptığınız da böyle olacak. Evet, şimdi karıştırdım kahveyi. Gayet lezzetli olmuş. İçtim de. E, güldük eğlendik. Ben tarifi bir kez daha vereyim. Biraz karışık oldu. E, bir yemek kaşığı kahve, bir yemek kaşığı toz şeker. Normalde ben toz şeker koymuyorum ya da az koyuyorum. Daha lezzetli oluyor bence. Onun dışında bir yemek kaşığı su. Bunları köpük haline gelene kadar karıştırın.
E, mikserle karıştırmanız daha pratik olur. Böyle küçük kavanoz gibi bir şeyin içine yaparsanız da etrafa sıçramaz yani. Köpük haline geldikten sonra buzlu sütün iç üstüne koyuyorsunuz. Öyle servis ediyorsunuz. Millete hava atıyorsunuz. Bakın ben çok havalı kahve yaptım diye. Videoyu artık kapatayım. Abone olursanız mutlu olurum. E, beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. İzlediyseniz teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenin. İyi günler. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.